Bir insan
Şuralar temizliyor. Kazım, hele hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
İyiyim elhamdülillah. Kendimi kazıyorum, zor bela kazıyorum.
Akşam
Ama oraya kadar varayım.
Ha.
Şimdi kalkın eve giden, tamam böyle oturup durup iyiyim. Eve kendimi kazıyor.
Burada bu bahçe senin mi?
Yalnız, ha?
Bu bahçe senin mi?
He benim. Benim ama her yağmur yağmadı Kazım hep bitemedi, kurakta kaldı.
Ha. Ha, bu sene kurak gitti Halil amca.
Kurak gitti.
Yaş kaç Halil amca?
75.
Maşallah.
Ya.
Maşallah.
Suyu ayrı değil mi?
Allah geliyor mu?
Her gün telefonu geliyor.
Telefonu geliyor.
He.
Ha.
Divane yok diyor.
Ha.
Buradan biz iyilik diyor. Daha ne bileyim ben. Buradan gale işte hayret ediyorum ben. Buralarda bir cenaze öldü mü bizden evvela duyuyor.
Ha. Nasıl duyuyor biliyor musun bunu sen?
Ben bir anlamıyorum.
Ha.
Senden anlıyormuş o neylese.
Ha, ben onlara gerekli mesajı ulaştırıyorum. Sen ona bir mesaj göndermek istiyor musun?
Ben ne bileyim.
Ali'ye bir selam göndermek istiyor musun? Ali'ye bir selam göndermek istiyor musun?
İstiyorum.
Ha, bir söyle bakalım. Onlar da senden önce bu mesajı ulaştıran onlara.
Her zaman konuşuyoruz da ne diye ne bileyim ben.
Ya onlara içinden ne geçiyorsa duygularını söyle onlara.
Ne diyeyim bir şey laf bilmiyorum ki. Ne diyeyim?
Selam söyle de şey.
Selam söyle ha bu kadar.
Özledin onları değil mi?
Ha?
Özlüyorsun değil mi?
Özlüyorsun ya.
Fadime yenge sen ne yapıyorsun?
Ah ne yapayım çocuğum?
O değil.
İyisin değil mi?
İşte kendim Allah'a şükür bu kadar kendim gazı işte.
Ot biçmişsiniz galiba.
Halil amcam işte bunlara.
Halil amcam biçti. Ha, bunları ineklere mi yediriyorsunuz?
İnekler yiyor, bunlar eşekler atar.
Ha, güzel.
Kendim fazla gazlayamıyorum. Gazı, bu kolum söz fazla çalışmıyor benim.
Halil amca, şöyle bir kameramıza bir el salla bakalım.
Esas alıyor bu.
Fadime yenge sen de bir el salla bakalım şöyle çocuklar görsün seni.
Hadi selam edin. Kerem'ime, gelinime, Ali'me çok selam edin.
Açma yaram derin derin, dermanını bilen gelsin. Açma yaram derin derin, dermanını bilen gelsin. Başka tabipler istemem, beni derde salan gelsin, beni derde.
Osman amca ne yapıyorsun sen şimdi burada?
Burada efendim, ha buraya şurada bir asma var. Vatandaş yemek için ben kendime yapmıyorum onu. Anla. Burada alalım bu üzümleri.
He. Vatandaş gelip geçerken üzümleri yesin diye asmaya direkt dikiyorsun.
Ha, çekti sakına yesinler yani. Evet.
Evet, çok güzel.
Ha biz aha geldim aha gidiyorsun. Yolcuyuz.
Yaş kaç Osman amca?
72.
72 maşallah. Daha genç gibi gözüküyorsun maşallah ya.
Genç değil de. Ana yaşı 72. Öteki yaş 70.
70. Evet.
Abi adam ha. Bizi durduruyorlar. Biz burada böyle uğraşıyoruz.
Kuyular çalışıyor mu Osman amca?
Hangi
Şu yukarıda kuyular.
Çalışıyor.
Çalışıyor. He. Gurbette akrabalar var mı?
Var ya yok mu çıngırı?
He, onlara bir mesaj göndermek ister misin buradan?
Hemen hemen. Gönderin mi?
Gönder.
Zeki. Selam aleyküm Zeki. Nasılsın? Sana selam gönderiyor.
Başka kim var?
Ramazan Sapan sana da selam götürüyorsun, gönderiyorsun.
Başka?
Neydi ya? Fikret. He? Fikret. Fikret sana da selam gönderiyorsun. Neydi ötekinin adı ben Necip sana da.
Özcan.
Naim Kaygan sana da.
Aman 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 aman, bir vefalı yarim de yok. Aman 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 aman, bir vefalı yarim de yok.
Gurbetteki çocuklara selam göndermek ister misin?
He, o iyi hatırlattın onu. Gurbetteki, Almanya'daki olan kızlarım var. Güldane, Cemile, damatlarıma Hüseyin, Hakan ve torunlarım Ali, Kenan, Enes, Esra, bunların hepsine selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bunları Allah'a emanet ediyorum.
Bir yudum su verenim yok. Hasta düştüm ilaç ali, bir yudum su verenim yok. Aman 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 aman, bir yudum su verenim yok. Aman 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 aman, bir yudum su verenim yok.